Galatasaray aradığı kaleciyi Süper Lig'de buldu. Galatasaray'ın yeni sezon öncesi hedeflerinden biri de kaleci transferiydi. Sarı Kırmızıların gündemine sürpriz bir isim girdi. Cimbom sonraki süreçte birçok isimle temas kurmuştu. Milliyet Gazetesi'nin haberine göre Cimbom'un takibi aldığı son isim Muhammed Şengezer oldu. Başakşehir'de geçtiğimiz sezonun son döneminde kaleyi devralan ve gösterdiği performansla dikkat çeken yirmi altı yaşındaki Muhammed Şengezer'in Galatasaray'ın radarında olduğu öne sürüldü. Muhammed Şengezer iki bin yirmi iki yılında Başakşehir ile dört yıllık yeni sözleşme imzalamıştı. Yerli Courtois olarak anılan yıldız isim geride bıraktığımız sezonda Süper Lig, Türkiye Kupası ve UEFA Konferans Ligi olarak yirmi bir maça çıktı. yirmi altı yaşındaki eldiven bu karşılaşmalarda yirmi yedi gol yedi ve yedi maçta ise kalesini gole kapatmıştı.
Mustafa Muhammed Fransa'da şov yapıyor. dört lig maçında dört kez rakip fileleri havalandıran Mısırlı forvet Mustafa Muhammed gol krallığında zirvede. Yıldız santrafor bu süre içinde takımının attığı beş golün dördüne direkt katkı verdi. Ancak Nantes yirmi beş yaşındaki futbolcunun üst düzey performansına rağmen dört maç sonunda iki puanda kaldı. Nantes, Galatasaray'a Mustafa Muhammed'in bonservisi için beş milyon yedi yüz elli bin euro ödemişti. Galatasaray ise genç yıldızın bonservisini almak için Mısır kulübüne dört buçuk milyon euro ödemişti. Galatasaray'da Icardi'den inanılmaz istatistik. Galatasaray formasıyla geçen sezon yirmi dört lig maçında yirmi iki gol yedi asiste imza atarak şampiyonlukta başrolü oynayan Mauro Icardi bıraktığı yerden devam ediyor. Paris Saint-Germain'den on milyon euro karşılığında bonservisi alınan Arjantinli yıldız yeni sezona da müthiş bir başlangıç yaptı. Şans bulduğu yedi resmi karşılaşmada yedi kez rakip ağları havalandıran Icardi, Gaziantep Futbol Kulübü deplasmanında attığı iki golle yine maça damgasını vurdu. Büyük alkış toplayan performansıyla Galatasaray UEFA Şampiyonlar Ligi'nde gruplara taşıyan otuz yaşındaki santrafor, ligdeki son iki maçta da duble yaptı. Trabzonspor'a karşı iki gol bulan Mauro Icardi, Gaziantep'te de iki golle vitrine çıktı. Galatasaray kariyerinde otuz üç resmi müsabakada otuz gole ulaşan dünyaca ünlü futbolcu böylece maç başına sıfır nokta doksan ortalaması tutturarak önemli bir iş başardı. Sarı Kırmızılı takımın en önemli hücum kozu olan ve sponsorlar hariç yıllık altı milyon euro ücret alan Icardi'nin performansı yönetimi de rahatlattı. Sarı Kırmızılı idareciler Icardi için verdiğimiz kararın ne kadar doğru olduğunu görüyoruz ifadelerini kullandı. Bu arada Gaziantep deplasmanında sol ayak bileğinden sakatlanan Icardi'nin durumunun ciddi olmadığı belirtildi. Cilo Boje'nin taban darbesiyle sakatlık geçiren Arjantinli golcünün bileğine önemli bir probleme rastlanmadığı aktarıldı.
Mata'nın yeni takımı resmen açıklandı. Galatasaray'da geçen sezon şampiyonluk yaşadıktan sonra sözleşmesi sona eren ve boşa çıkan Juan Mata'nın yeni takımı resmen açıklandı. Geçen sezon iddialı bir kadro kuran Galatasaray, pastanın çileği olarak adlandırılan transferlerden biri olarak İspanyol orta saha oyuncusu Mata'nın peşine düşmüştü. Manchester United'da sözleşmesi sona eren Mata, Galatasaray'ın yapmış olduğu teklifi kabul ederek sarı kırmızılı formayı giymişti. Bir yıllık opsiyonlu iki yıllık anlaşmaya varılan Mata, Galatasaray'dan yıllık bir nokta dokuz milyon euro net gelir elde etmişti. Ancak İspanyol yıldızın performansının teknik direktör Okan Buruk tarafından beğenilmemesi üzerine sezon sonunda opsiyon kullanılmadı ve Mata serbest futbolcu oldu. Kariyerinde toplam on üç kupası bulunan Juan Mata, bir Dünya Kupası, bir Avrupa Şampiyonluğu, bir Şampiyonlar Ligi, iki Avrupa Ligi, iki İngiltere Kupası, iki İngiltere Lig Kupası, bir İspanya Kupası, bir İspanya Süper Kupası, bir U yirmi bir Avrupa Kupası, bir U on dokuz Avrupa Kupası ve bir Türkiye Süper Lig Kupası kazandı. iki bin on dört yılında İspanyol Yıldız kırk dört milyon euro karşılığında da Manchester United'a transfer olmuştu. Iniesta, David Villa, Bojan Krkic ve Sergi Samper gibi yıldız futbolcuların da bir dönem oynadıkları Japon takımı Vissel Kobe, Mata ile resmi sözleşme imzaladıklarını resmen açıkladı. Juan Mata Galatasaray'da geçen sezon ligde çıktığı on altı maçta üç gol atıp bir de asist yapmıştı.
Galatasaray'ı transfer ettiğine pişman eden beş futbolcu. Yapılan yüzlerce yabancı futbolcu transferinin içerisinde Galatasaray camiasını ve taraftarı memnun etmeyen birçok futbolcu da oldu elbette. Ancak bu isimlerden bazıları belki de taraftarın ismini bile hatırlamak istemeyeceği isimler. İşte Galatasaray'ın transfer ettiğine pişman olduğu beş yabancı futbolcu. İlk olarak Robinson Zapata ile başlayalım. iki bin on bir yılında transfer edilen Kolombiyalı kaleci kelimenin tam anlamıyla fiyasko çıktı. Galatasaray'da forma giyen en kötü yabancı kalecilerin başında gelen Zapata, kariyerinde ondan fazla takımda oynadı. Sarı Kırmızılılarda yarım sezon kalan Robinson Zapata, hayal kırıklığı yaratarak Türkiye'den ayrıldı. Sırada Lucas Ontivero var. Galatasaray'ın iki bin on üç iki bin on dört sezonunun devre arasında transfer ettiği dokuz isimden biri olan Arjantinli futbolcu, yeni Messi olacak hevesleriyle transfer edilip Galatasaray'a yıllarca ağır bir maddi külfet olarak kariyerine devam etti. Galatasaray'ın on beş milyon lirayı çöpe attığı Ontivero şu anda Brezilya ikinci Liginde forma giyiyor. Sarı Kırmızılıların Real Madrid'in B takımından aldığı İspanyol orta saha Jose Rodriguez de parçalı formanın hakkını veremeyenlerden. Felipe Melo'nun Inter'e transferine izin verilmesi halinde bedelsiz olarak takıma kazandırılacağı söylenen Rodriguez bedavaya alınsa da Galatasaray'da hiçbir varlık gösteremedi. Yine de Galatasaray bir sene sonra İspanyol oyuncuyu Alman kulübü Mainz'a iki milyon euroya göndererek en azından maddi bir zarara uğramadı.
iki bin on beş yazında Portekiz'den bir on numara kiralamıştı Galatasaray. O futbolcu Josue'ydi. Galatasaray'da tutunamayan futbolculardan biri olan Portekizli futbolcu kariyerine İsrail'de devam ediyor. Josue Türkiye'de Bursaspor ve Akhisarspor formalarıyla da boy gösterdi. Galatasaray'a Sergio Oliveira piyangosu. Şampiyon Galatasaray sekiz numaralı pozisyon için çok önemli isimlerle görüşürken formasını kaybetmek üzere olan Sergio Oliveira'ya da transfer teklifleri gelmeye başladı. Son dönemde kesenin ağzını ardına kadar açan ve dünya futbolunun devlerini fahiş fiyatlarla kadrosuna katan Suudi kulüpleri, Hasan'ın Portekizli yıldızı Oliveira'ya da transfer teklifi yapmaya hazırlanıyor. Portekiz basınında çıkan haberlere göre Galatasaray'la üç yıllık daha sözleşmesi olan ve Sarı Kırmızılılardan senede iki milyon yedi yüz elli bin euro net maaş alan Sergio Oliveira için Araplar kesenin ağzını açtı. Habere göre Galatasaray'a on milyon euro bonservis ödemeyi planlayan Ronaldo'lu El Nasır, Oliveira için de yıllık yedi buçuk milyon eurodan üç yıllık kontrat vermeye hazır. Türkiye'deki kaynaklar henüz bu rakamları doğrulamasa da Oliveira'ya Arabistan bölgesinden ciddi taliplerin olduğu iddia ediliyor. Portekizli Yıldız'ın ilk yıl performansından genel olarak memnun olan Galatasaray'ın hem Oliveira'ya ödemekle yükümlü olduğu toplamda sekiz milyon iki yüz elli bin euroluk kontrattan çıkmak için hem de üstüne transferde harcayabileceği on milyon euroluk kaynak yaratmak adına böyle bir transfere kesinlikle onay vereceği de gelen haberler arasında.